Şu R25'in tadına bakalım da. İyi ki MT almışım diyeyim. <laughs>
Hayaller de güzeldi ama yaşanabilseydi.
Gerçekten bunu söylemek için mi durdun? Of, çok güzel duruyordu kanka. Herkese selam. Yeni videoma ve Ters Maşa kanalına hoş geldiniz. Epeydir mikrofon takıp video çekmedim. Gerçekten bayağı zaman oldu bunu yapmaya da. O yüzden biraz konuşmayı unuttum. Ay. Şimdi Çineşel'e gideceğiz. Şuradaki Çine yolundaki şöyle gideceğiz. Orada Ömer abilerle buluşacağız. Mehmet abiyle buluşacağız. Bu arada Aydın'da yeni insanlarla tanıştık. Yeni muhabbetler kurduk. Yeni motorcularla tanıştık işte. Bunları belki önceki videoları izleyen varsa görmüştür. Önceki videolarda da mikrofon takmama sebebim video çekeceğiz diyerek dışarı çıkmıyorduk hiçbir zaman. İşte gezerken hani kamera yanımda oluyor. Kasta takılı oluyor zaten. İşte o teker yapıyor, bu teker yapıyor. Diyorum videoyu açayım falan filan. Öyle olunca da videolar çıkıyordu. Onları da ufak bir edit yapıp atıyordum. YouTube'a sallıyorum diyordum. Instagram'da da bu arada bayağı... Instagram'da da bu arada şey yapıyoruz. O videolardan şarkılı markılı editler yapıyorum. Pardon dayı, yol vermemiz lazımdı da soldaki abimiz de hızlı geliyordu. Öyle olunca abimiz de atlamadı zaten. Aslında video çekmeme sebebim bu değil. Video çekmememin tek sebebi abi benim ehliyetim <laughs> A2 yok. Neden bunu şimdi açıklıyorum? Çünkü yarın ya da diğer gün sınava giriyorum ve A2 alıyorum. Çok şükür bir sıkıntı çıkmazsa. Zaten alamazsam bu videoyu da paylaşmam. Paylaştıysam benimki A2 gelmiştir. Açılına ben geçem ya. Yani A2'yi alıyorum, anca alıyorum. Neden bekledin derseniz keyfimden değil abi. Ben Ağustos doğumlu bir insanım. 18'ime işte ne zaman oluyor? Bugün ayın kaçı? 1,5 ay önce falan doldurdum. Öyle olunca A2'yi anca almaya hak kazanabildim. Falan filan derken biraz da evrak işleri sürdü tabii, 10 gün falan. Öyle olunca da Eylül'ün sonuna sarktı.
Ehliyet yokken ben şimdi rahat gezebilen bir insan değilim. 3500 kilometre gezebildim. Hiç rahat gezememişim bu arada. Oh. Öyle ehliyetin 2-3 günü var. Geçici ehliyette 4-5 gün içinde cebimde olsa çok güzel videolarla geri döneceğim. Bu arada yeni tank pedi söktüm. Şöyle bir şey yapıştırdım. Şu an gözükmüyordur. Durunca falan göstereyim onu. Ay. Havalar da ufaktan soğumaya başladı böyle çıtırdan. Ben bu çalışmaya başladım. Biraz hayatımda değişiklikler oldu falan filan. Bu arada üniversiteyi soranlar olmuş. Adi İktisat yazdım. Sayısaldan Adi İktisat'a gittim arkadaşlar. Garip karşılamayın, böyle durumlar olabiliyor. Ben mezuna <laughs> kalmak istemedim. Hava harbiden güzel soğumaya başlamış ama ya. Bir deri mont alma zamanı geldi artık. Eldivenler bu arada söylemedim herhalde. Aynen, video çekmedim çünkü. 44 Motovlog Kemal abi bu arada. Onu da takip ederseniz sevinirim. O bana İsviçre'den eldiven yolluyor hediye. Çok teşekkür ederim buradan kendisine de. Onları bekliyorum. Geleceği için eldiven almadım ekstradan. İşte zaten hani diğerlerini kaybetmiştim. Bunları anlattım gerçi videolarda. Polis mi lan o? Değilmiş. Ömer abi geçti lan. Niye geçti ki o adam? Selamlar Ömer Bey. Videoya selam.
Selam YouTube.
<laughs> Selam.
Şurada arabayla kapışıyordum. Yavaşlayamadım aslında.
Sürüp gelse gel sürüp gelelim ya. Otogara gidip gelelim. Bir şeyler konuşalım videoda. Yarım kalmasın. Ne konuşuyordum onu da hatırlamıyorum ama. Sağlık olsun. Sardı. Sardı da bu abimiz çıkamayacak herhalde ya. Devam ki. Bu motor çok yakıyor be. Ulan 5.6 şu an ortalama. Neden böyle diyenler de var. Instagram'dan bayağı soru geldi. Lan ne yapıyorsun motora? 1 ile 2'nin üstüne çıkmıyor musun vites olarak falan diyenler oldu. Ben bu benzin ortalamasını, işte ortalama yakıtı gerizekalı gibi sıfırladım. Ne zaman sıfırladım? Otobana çıkmadan önce sıfırladım. Bizim tayfaya çıkınca çok rahat duramıyoruz.
Arkadan ha tırmış ya. Motor geliyor sandım iki tane. Rahat duramıyoruz işte, öyle olunca böyle 5.5 falan yaktı etti. SA gelmiyor.
Kontağı kapat öyle yap.
Ha?
Kontağı kapat öyle yap.
<laughs> Kayar. Lastik kayar. ABS devreden çıkarsa daha kötü olabilir. Drag mı? <laughs> Ama Musa yok, ne yapacağız? Musa'ya da buradan selam. Yapıyoruz mu drag? Yapacağız mı? Hadi. Videoya da konu oldu. <laughs> Videoya da konu çıktı. <laughs> Nasıl deldim? Evet arkadaşlar, R25 deldik. Başlangıçta erken kalktım diye haksızlık olmasın diye ufak bir çıtırdan tekeri aldım. Ondan sonra o da yetişsin falan diye bekledim de oho! R25 yetişecek de. Arkadaşlar MT deliyor. Geçen akşam da Rocco Only vardı yanımızda. Kendisi Bursa'dan İzmir'e taşındı okuyacağı için. Onun kanalına da mutlaka göz atın derim. Böyle MT25'e tekeri, ne bileyim yanlamayı, delilikleri seviyorsanız. Buraya geçelim. Ben videoya sonra devam edeyim. Şimdi geldik. Şu R25'in tadına bakalım da. İyi ki MT almışım diyeyim. <laughs> Vermiyorum zaten. Oho bu ne oğlum, çöp ya. Motor çalışmıyor bile ya. Üstünde tüp yok şu an bu arada. Evet, iyi ki MT almışım. <laughs> Şu an oturuşta bir fark yok bu arada ama. Şunu yerine bırakalım. Bizim bebeğimize binelim birazdan. Çöp bu R25 ya. Ay. <laughs> Ay. Bu ne lan, böyle motor mu olur? <laughs> Neyse birazdan devam edeceğim videoya.
Benzin mi alacaksın lan? Ben yeni kasa R25 çektim.
YouTube videosu. Ne söylemek istersin? Ne düşündün ya?
Dur az daha düşüneyim.
Oho.
Buraya şey koy. A few minutes.
<laughs>
Few moments later.
Ne oldu?
Hayaller de güzeldi ama yaşanabilseydi.
Gerçekten bunu söylemek için mi durdun? Sticker bu arada. Değişik oldu ama neyse, ben sevdim. Bir ara tank pet'te alırız. Buradan gidelim, gelin. Allah'a emanet, görüşürüz. Ne oldu?
Hayaller de güzeldi ama yaşanabilseydi.
Gerçekten bunu söylemek için mi durdun? Ya bunu söylemek için mi durdun gerçekten ya? Ben de bir şey diyeceğim sandım. Polis mi lan o? <laughs> Bir sonradan ben bu Diversion'ı 9000 ile 10.500 arasını aldım.
Video çıktı işte kanka sana.
Bizimkiler nerede lan? Ha. Ha, bunlar motor değişmiş, ben şimdi anladım. Öyle bugün de böyle değişik hızlı bir video olsun. Bunu da herhalde 1-2 gün içinde paylaşırım edit yapıp. Havalar harbiden çok soğumuş be. 2 gündür çok sıcaktı. Ha, benzin. Ben almayacağım ya. Bu benzin beni idare etsin. Başka şansı yok. Param bitti lan MT alınca. Benzin az görem de basmayayım. Bu ne lan, hem yanında adam önü kalktı, bir şeyler oldu. Ay.
Sinyali açık bırakıyor ya. Bak ya. Bak ya. Bak sen R25'e o kadar para ver.
Yaslayayım ya şunu.
Tamam mı? Buna da aynı şekilde seninkine de geçerli. MT gelsin böyle kayış gibi dursun. Sağ takozu yok ama olsun.
Ben o fikre katılmıyorum.
Tamam.
R25 daha çok kayışıyor şimdi.
<laughs> Sen o fikre katılmıyorsun. O zaman sen MT o kadar para ver. MT yine kayış gibi dursun. <laughs> Ne oldu? İptal ettim seni. Dur. Musa girişini izleyeyim. Bakalım bizim patron size kaç para sokmuş.
Alın bizim patron size ne kadar sokmuş?
20 mi? Ne ya? Bu R25 sürücüleri neden böyle ya? Gönlünüz bol değil oğlum sizin. Of, Mert'e bir kışkırtma, bir kışkırtma. Of, çok güzel duruyordu kanka. Şimdi böyle yapınca YouTuber oluyorsun, anlatabildim mi? Allah Allah. Bu çocuk, bu gay mi?
Bu gay mi?
Ömer abi ne haber? Çok şükür. Elhamdülillah.
Öğreniyorsun yavaş yavaş.
Hayır.
Ha?
Tekeri yapıyorsun artık.
Ne tekeri ya?
2'de mi çekiyorsun lan sen?
5'te çekiyorum.
2'de mi çektin orada?
2'de çeksem öyle mi gelir? 5'te çektim. <laughs> Şaka yaptım, evet 2'de çektim.
2'de mi çektin? 1'de çeksene lan.
Bir düşündün ama <laughs> loading. 1'de mi çekeyim? Motor 60'a gidiyordu zaten.
Kafana geçer. 1'de.
Geçiyordu zaten az daha. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz? <laughs> Geç lan. <laughs> Ya hadi hadi uza. Ey su var. Daha yeni silmiştim jantları. Şimdi tabii ki de kutsal mekanımız olan McDonald's'a gidiyoruz. Orta kola içmeye. Hoppa. ABS devrede. Mek'a geldik. Gelmiş bulunuyoruz. Musa'nın lastiği bitti bu arada burada. Hadi biz bir kola mola içelim, sonra görüşürüz.